Sevgili Oğlak burçları, sevgili Kova burçları ve sevgili Balık burçları. 14 Aralık 20 Aralık haftası Yıldızname yorumlarınızı yapmak üzere karşınızdayım. Oğlak burçlarından başlıyorum sevgili dostlarım. Bakalım Oğlak burçlarına bu hafta neler vaat ediyor Yıldızname ve Yıldıznamedeki işaretleri okumak üzere karşınızdayım şimdi sevgili Oğlak burçları. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf, Ha, Ya, Ayın, Sat. Zikrü rahmeti Rabbike abdehu zekeriyan iznu'yu rabbehu nidaen hafiyen. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim ayın sin kaf kezalike yuhyi ileyke ve illezine min kablikallahu azizül hakim. Şimdi dostlarım, sevgili Oğlak burçları, özellikle Oğlak burcu hanımları, bebek beklentisi içindeyseniz, hamile kalamıyorsanız bir hamilelik müjdesi yakında sizi buluyor. Belki ileri yaştasınız, hani anne olmak için, baba olmak için ileri bir yaştayım diyorsanız hiç endişe etmeyin. Bu hafta boyunca bir mucizeler olacak, peş peşe güzel haberler olacak. Önümüzdeki aylarda hamile kalmak durumunda olacaksınız. Bu müjdeyi almak durumunda olacaksınız. İnşallah bunlar gerçekleşecekler. 14 Aralık haftası sevgili Oğlak burçları bazı kapıların size açıldığına şahit olacaksınız. Açılmayan kapıların açıldığına şahit olacaksınız. Ve aynı zamanda Hazreti Zekeriya Aleyhisselam nasıl geç ileri yaşta baba olduysa, ileri yaşta Allah ona Hazreti Yahya'yı bahşettiyse sizin de hayırlı bir evladınız olacağını ya da artık uzun süredir sevgili dostlarım, uzun süredir bir işe başladınız sevgili Oğlak burçları ve artık bu iş hep aynı düzeyde gidiyor, hep böyle bir yatay vaziyet var, bir yükselme yok, bir ilerleme yok. İşte orada durun. Size işaret olarak şu verildi. Yükseliş dönemi başlıyor. İşinizde ilerleme dönemi başlıyor. Yavaş giden işleriniz yolunda gitmeye başlayacak. Belki çorak bir dönemden geçiyorsunuz.
Belki kurak bir dönemden geçiyorsunuz ama bereket var. Allah size iyilikle ihsan edecek. Bunu söyleyebilirim. Şunlar da var sevgili Oğlak burçlarına, para müjdeleri var. Para her yerden gelecek ve kolaylıkla gelecek. Heyecan var bu hafta içerisinde. Aynı zamanda kesenizin, kasanızın dolduğu bir hafta. Gözünüz aydın diyebileceğim türde olaylar olacak sevgili Oğlak burçları. Bir şeyleri tekrar tekrar yapmak ya da işte dediğim gibi uzun süredir yatay vaziyette giden konumlar artık yükselişe geçmiş ve türlü türlü kapılardan türlü türlü nimetlerin aktığı bir dönemdesiniz. Ne diyor? Kaf, K, H, Ya, Ayın, Sat, Zikru Rahmet. Zikru rahmeti diyor sevgili Oğlak burçları. O yüzden yeni başlangıçlar yapacaksınız ve bazı Oğlak burçlarında böyle migren türü rahatsızlıklar olabilir. Medikal anlamda da onların da şifaya kavuştukları bir hafta. Kendiliğinden geçecek. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bazı Oğlak burçları arkadaşlarımda, hanımlarda özellikle saç dökülmesi, hani tırnaklarda sorunlar olabilir. Bunlar vitamin eksikliği dersiniz, bakımsızlık dersiniz ama hepsinden önemli strese bağlı. Mutlaka karanfil ve gül suyunu karıştırın. Karanfili bir hani dostlarım kaynatın sevgili Oğlak Burcu hanımları. Karanfili diyelim 1 litre suya 20 tane karanfili atın. 5 dakika kaynatın. Biraz da içinde kalsın, demlensin. Onu bir hani püskürtmeli bir şişeye koyun ve friksiyon yaparaktan sürekli kullanın. O bir ay bile kalsa bir şey olmuyor. Ben denedim. Saçlarınıza da çok iyi geliyor. Sevgili dostlarım, saç dökülmesi ve tırnak olayları gündemde, diş ağrıları gündemde sevgili Oğlak burçlarını. Onu söyleyebilirim. Aynı zamanda biraz safra kesesi sorunları ileri yaştaki Oğlak burçlarına gözüküyor sevgili dostlarım. Bazı durumlarda hakkınızı yiyenler olabilir. Hakkınızı yiyip göz göre göre işte ben bunu yapmadım diyen yalancılarla karşılaşabilirsiniz ki Oğlak burçlarının hiç sevmediği bir olaydır. Onlara da gerekli dersi vereceksiniz. Enine boyuna bir olayı düşünüp planlayıp gerçekleştirdiğinizi görüyorum. Kimsenin mümkün değil, bu olamaz dedikleri bir olayı gerçekleştireceğinize tanık olacaksınız. Mutlaka bir olayın gerçekleşmesi söz konusu olacak sevgili Oğlak burçları. Aynı zamanda şimdi azamet sahibi olacaksınız ve Sevgili dostlarım, sevgili Oğlak burçları, bazı hatalar yaptığınızı anlayacaksınız. Bazı kişiler hakkında peşin hükümlü olmuşsunuz. Hani içsel dünyanızda diyeyim. Bunlar hakkında hani artık yeterince düşünmüşsünüz. Fakat o kadar da zan altında kalacak bir kişi değil. Bazı insanlar için olumsuz düşünmüşsünüz ama bu hafta onlar için bir şans daha vereceksiniz. Olumsuz diye nitelendirdiğiniz insanlar bir hayli olumlu ve sizinle uyumlu hale gelecekler. Gerek iş hayatında gerek aşk hayatında durum budur. Şimdi bazılarınız sevgili dostlarım bir misafirliğe gitme, birilerinin gelmesi, yakın eş, dost, akraba olaylarınızda bunlar olacak. Bir de daha sonra yapmak üzere bir işe el atacaksınız. Daha sonra gerçekleştireceksiniz. Bu hafta yani bazı düğümler var. O düğümleri çözmekte zorluk çekeceksiniz. O da hani daha sonraki haftalara bu konunun ileri atılması anlamına geliyor sevgili dostlarım. Etrafınızda çok konuşan bir insan var. Çok lafa karışan bir insan var. Çok sizi sıkan birileri var. Sizin biraz sakinliğe ihtiyacınız olduğu gözüküyor. Gerçekten de sakince bazı olayları halledeceğiniz gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Kafanızı yormayın, sakin düşünün. Her şey yoluna girecek sevgili Oğlak burçları. Onu söylüyorum. Bazılarınız hani özgürlüklerine düşkün olacaklar. Toplumsal anlamda kendilerini boğulmuş hissedebilirler sevgili Oğlak burçları. Bunları söyleyebilirim. Bu haftaki zikriniz Er-Rahman ya da Ya Rahman. Yani 298 kere Ya Rahman, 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 Ya Rahman şeklinde 298 kere çekeceksiniz. Ben şöyle yapıyorum sevgili dostlarım. Bir tesbihi çekiyorum, 100 oluyor. Diyelim elime yüzük alıyorum. 100 oluyor. İkinciye getiriyorum 200 ve 98'i de burada mesela ayarlıyorum. 2 çıkartıyorum veya 3 çıkartıyorum. 298 kere tamamlıyorum. Er-Rahman zikrinin ya da Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman şeklinde çekmenizin size kazandırdıkları gaflet ve unutkanlıktan halas olacaksınız diyor. Gaflet ve unutkanlık gidecek diyor. Anlamı bütün mahlukatına acıyıp hakiki nimet verendir. Rabbim hakikatlerle karşılaştırmayı nasip etsin sevgili Oğlak burçları.
Yalancı, çok konuşan, az üreten. Çok konuşan ama hiçbir şey söylemeyen. Sadece baş ağrısı olan insanlardan kurtulma haftası. Gözünüz aydın. Sevgili Kova burçlarına geldiğimde sevgili dostlarım, bazı şüpheli olaylar var sevgili Kova burçları. Bazı durumlarda şüpheleniyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minna razaknahum yunfikune küllema dehale aleyha, böyle başlıyor. Zekeriyel mihrabe vecede indaha rızkan kale ya Meryemu enna leke haza kalet ve huve min indullahi innallahi yerziku men yeşâ'ü bi gayreti hesabin. Şimdi sevgili dostlarım, burada ayette geçen Meryem ve Hazreti Meryem ve Hazreti Zekeriya'nın hayatından kesitler var burada. Şimdi özellikle hanım kardeşlerime, Kova burcu olan hanım kardeşlerime bu hafta boyunca sık sık Meryem suresini okumalarını öneriyorum. Kadınların böyle acımasız bir dünyada, böyle erkeklerin fazlaca egemen olduğu bir dünyada gerçekten başarı göstermeleri çok zor gözüküyor. Çoğu kadın kendi soğurulmuş durumda. Hani bakıyorlar kocaman dünyada başa çıkamıyor. Ben kendi adıma da diyorum sevgili dostlarım. Hakikaten şu erkeklerin koyduğu düzende yaşamak mümkün değil. Yani başınızı sokacak bir ev almak için belki de 30 sene, 25 sene ödeme yapmanız gerekecek. Ne kadar acımasız bir dünya. Bu sistemi aslında erkekler kuruyor. Erkekler koyuyor. Yani bir evin maliyeti ne olacak, ne olabilir ki? 70 bin olsun, 80 bin olsun. Değildir bile. Bunu satıyorlar 900 bine, 800 bin. Yani büyük korkunç rakamlar, büyük karlar. Bir hanım kardeşime düşün. Tek başına evlenmemiş olsun, tek başına olsun ya da evli olsun, boşanmış olsun, konumu, statüsü ne olursa olsun. Hani bir hanımın şu dünyada hem çalışıp hem ev alması, hem okuması, okuyarak çocuklarını yetiştirmesi, hani ne kadar büyük bir mücadele gerektiriyor. Çünkü bir anne eğitimli olacak ki evladını iyi eğitecek. O evlat da bu ülkeye, bu topluma yararlı olacak. İnsanlar evimi alsın, kiramı ödesin. Yani bir ev almak insanın 25 senesini almamalı. Bu büyük bir haksızlık.
Ama böyle insanlar kâr etmeyi seviyorlar. İnsanlar rahatsız değiller. Yani bilemiyorum. İşte ben 300 bin liraya ev aldım. Şimdi bana verseler 600 bin lira vermem. Ha, ne çabuk böyle övünmelere çıkıyorsunuz. Yani dostlarım, hakikaten Kova burcunun yorumundan nereden nereye geldim? Meryem suresini okuyun diyorum. Çok büyük haksızlıklar var. Rabbim insanlara merhamet versin. Rabbim bu erkeklerin kurduğu düzende, bu ekonomik sistemde hani kadınlara, bu zavallı kadınlara ne bileyim Rabbim yaşama kolaylığı versin. Bu insanlara da Allah merhamet versin. Diyecek başka bir sözüm yok dostlarım. Duaya sarılacağız, Allah'a sarılacağız. Haksız yere de bu kadar rekabetle, bu kadar büyük meblağlarla haksız yere de insanlar üzerinden kazanç getirenleri de Rabbime havale ediyorum. Hakikaten Rabbime havale ediyorum. Dostlarım, yani bu kadar olamaz. Yani size Meryem suresi çıkıyor sevgili hanım kardeşlerim, Kova burcundan olan hanımlara. Baya bir hakikaten tam da isabet yani. Ev fiyatları uçmuş durumda, her şey, her şey. Ya böyle bir sistem bilemiyorum ya, nasıl bir sistemdir, nasıl bir matematiktir ben anlamıyorum. Erkekler hani fizik güç bende diyor, para da bende olacak diyor. Kar daha çok olacak diyor. Şimdi Meryem suresi çıkıyor sevgili hanım kardeşlerim, sevgili kova burçları. Asla kişiliğinizden taviz vermeyin. Bu hafta boyunca sizden yaşça büyük olabilir, sizden statü olarak farklı olabilir, kültür olarak daha düşük seviyede olabilir. Birileri size evlenme teklif edebilir, birileri size hani arkadaşlık teklif edebilir. Aman kabul etmeyin. Bu hafta aşk için uygun bir hafta değil sevgili kova burçları. Neden derseniz. Çünkü sen iyi bir entelektüelsin sevgili Kova burcu hanım kardeşim. Veya beylere de aynısını söylüyorum. Kova burcu beylerine de söylüyorum. Siz iyi birer mücadeleci ve devrimci ruha sahip insanlarsınız. Yaşamda sorgulayan, haksızı koruyan insanlardır kova burçları. Kova burçlarını bir toplumdan çıkar, o toplum böyle tık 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 yani üst üste yığılan böyle domino taşları gibi yığılıp kalırlar, düşerler. Neden? Çünkü toplumun lider ruhlu insanları hep kova burcundan çıkmıştır. Genelde kova burçlarından çıkar. O yüzden kova burcu erkeklerine de hanımlarına da bu hafta için şunu söylüyorum.
14 Aralık 20 Aralık haftası için kendinize layık olmayan insanlarla aşk yaşayabilirsiniz. Lütfen bir kez daha düşünün. Aşk da alarm veriyor. Yani bu insan sizi insancıl boyuttan çıkartır, bir para canavarına dönüştürür. Ne bileyim ben, ya da sizi hani önce gelir, arkadaş olur, dost olur, sonra gider bir başkası için sizi ortada bırakır. Bu insanlara karşı aman aman uyanık olun. Kendinizi kaptırmayın. Şöyle bir sorgulayın, benim dediğimi de gözünüzün önünde bulundurun. Ya da böyle bir insanla beraberseniz gerçekten bunlarla yol ayrımına gelmenin zamanı gelmiştir. Biraz o çıkıyor sevgili dostlarım. Bazen de üstü örtülü laflar duyacaksınız, şifreli sözler duyacaksınız sevgili kova burçları. Bu şifreli sözlerden anlam çıkartın. Bazen yolunuza çıkacak bir levha, bazen yolunuzda bulduğunuz bir kart vizit ya da bir gördüğünüz resim, televizyonda izlediğiniz bir reklam size bir mesaj verecek. Yaşamın işaretlerini okuyacağınız, şifreleri çözeceğiniz bir hafta. Bunu değerlendirin. Her şey çok kolay olacak sevgili kova burçları. Ve sizin 14 Aralık haftası yıldıznamenizde çıkan zikir Esmaül Hüsna, Ya Rakib, bütün mahlukatlarını gözetimi altında tutan, gözeten anlamındadır. Ya Rakib esması, bunu günde 70 kere tekrar etmenizde çok büyük faydalar var. Evladınız üzerine okuyabilirsiniz. Ya Rakip, Ya Rakip, Ya Rakip. Evladınız diyelim işe girdi. Ya Rakip esmasını günde 70 kere zikredin. İşte düşman olanlar olabilir, işte onunla uğraşanlar olabilir. Onları ne yapar? Alt eder. Ya da bir malın üzerine Ya Rakip, Ya Rakip, Ya Rakip diye okuyabilirsiniz sevgili dostlarım. Yani aynı şekilde Ya Rakip, Ya Rakip, Ya Rakip şeklinde okuyabilirsiniz. O da aziz dostlarım sizin basbayağı malınızın korunmasına, hırsızdan korunmasına, kötülükten korunmasına ve topyekun yani malınızın üzerine hani bir adeta bir örtü örtülmesine sebep olur. Malınızı korumak için, evladınızı korumak için ve size atılan iftiralardan korunmak için sevgili kova burçları, Ya Rakip, Ya Rakip, Ya Rakip. Aynı zamanda afetten de kurtarır sizi. Doğal afetlerden de korur ve kurtarır. Yer gök dua üstüne yapın bunu.
Çok faydasını göreceksiniz. Namaz kılıyorsanız namazlardan sonra 70 kere Ya Rakip, Ya Rakip, Ya Rakip şeklinde okumalar yapabilirsiniz. Bu zikirler zaten zihnimizi ve böyle düşünce boyutumuzu yeniliyor, tazeliyor her bakımdan sevgili dostlarım. Gelelim sevgili balık burçlarına. Balık burçlarını bu hafta neler bekliyor sevgili dostlarım? Balık burcu insanlarına neler var? Size bir salavat çıkıyor sevgili balık burçları. Salat-ı Necat. Salat-ı Necat çıkıyor. Şunu söylüyor. Keskin bir kılıç gibidir. Havvası celilesi meşhut diyor. Salatun Necat. Yani salat ve selamın zikri kıraat diyor. Yani bir salavattır bu Hazreti Muhammed Mustafa'ya. Şimdi dostlarım, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salatan tuncina biha min cemiyil ehvali vel afati ve takdi lena biha cemiyel hacati tütahhiruna biha min cemii seyyati eterfeuna biha ve alet derecati ve tüpelliguna biha aksal gayeti min cemiyil hayrati fil hayatı ve badal memati. Şimdi bu hafta biraz sıkıntı içinde olabilirsin sevgili balık burcu. Dünyevi sıkıntılar içinde olabilirsin, uhrevi sıkıntılar içinde olabilirsin. Bazı sıkıntılar cemiyüs insiyati peş peşe toplanıp sanki pek çok sıkıntı üst üste gelip sanki bir yumak olmuş sizi bulmuş. Belki dostlarım hani bir sıkıntı varken başka biri geliyor, başka bir sıkıntıyı koyuyor. Üstüne belki sizin hani bir kaybınız oluyor, zaman kaybı oluyor, süre kaybı oluyor. Sıkıntılar sanki bir yumak olmuş, o da karışmış, sevgili balık burçlarını bulmuşçasına peş peşe bazı zorunluluklar ve gerek halk içinden, gerek yüksek rütbeli insanlardan, memursanız amirinizden ya da işte sıradan bir yaşantınız, orta düzey bir yaşantınız varsa komşudan olabilir, hısım akrabadan olabilir.
Bazı düzenlemelerde, bazı hususlarda ya ikileme düşmüşsünüz. Olur mu, olmaz mı? Hani haksız yere suçlanmalar, haksız yere böyle size bazı yanlışlar yapmalar, isminde Ö harfi olan ya da İ harfi olan, böyle noktalı harfi olan birileri, R, T, E harfi olan birilerinden sanki bir ötekileştirme, sizi bir başka şekilde değerlendirme ve sizi adeta hani böyle yanlış aksettirme, iftiralar yoluyla size bazı hani attığınız her adımın sanki izlenmesi, yanlış değerlendirmeleri olabilir. Böyle herkese sizin haricinizde, sizin arkanızdan iftira atılması, durup durup bunun tekrar edilmesi, bunun sizin kulağınıza kadar gelmesi. Kulağınıza gelmesine rağmen bu ikiyüzlü insanların hiçbir şekilde geri adım atmaması. Senin kalbini, zikrini bir hayli yıpratmış. Ve bazen bunlarla selamı sabahı bile kesmişsin. Yani neden böyle bir durumlar ortaya çıkıyor diye düşünmeye başlamışsın sevgili dostum. Şimdi Salatan Tuncina'yı, sevgili dostlarım, Salatan Tuncina'yı, Salat-ı Necat da deniyor. Siz her gün sevgili dostlarım 101 kere zikredin. Bu salatı 101 kere zikrettiğiniz takdirde hatırı sayılır, itibarı yüksek ve gerçekten gücü olan, geniş çevresi olan bazı insanlardan ya da böyle kuvvetli, azametli bir amirden, bir kişiden, bir komşu olabilir bu, bir sizin amiriniz olabilir, aynı şekilde bir akrabanız olabilir ama kuvvet sahibi birisinden büyük destek göreceksiniz. Bu itibarı yüksek ve sözü geçkin adam veya kadın olabilir. Size büyük faydalar sağlayacak ve sizin yükselmenize sebep olacak sevgili dostlar. Yani yükselmeniz olacak. Ondan sonra aynı zamanda sevgili dostlarım şöyle söyleyeyim.
Bazı keşiflerde bulunacaksınız. Bilmedikleriniz bildirilecek bu hafta boyunca. Allah rızası için 2 rekat namaz kılın, hacet namazı kılın. Çünkü rızkınızda bir bollaşma meydana geliyor. Bu fırsatları siz de alın. Sabah namazını kılın. Sabah namazı dışında kuşluk namazlarını da kılabilirsiniz. Kuşluk namazındaki bereket çok etkilidir. Kuşluk namazında sürekli bir bereket akışı vardır. İşrak namazı da öyledir sevgili dostlarım. 5 vakit kılamıyorsanız bile cuma namazına, kuşluk namazına ve işrak namazına itibar edin. Bunları yapın. Çok büyük faydalar göreceksiniz. Sıkıntıdan, darlıktan ve afetlerden korunacaksınız. Aynı zamanda iftiralardan. Zaten balık burcu çok saf, çok temiz yüreklidir. Kimseye bir yanlışı olmaz ama ona çok yanlış yapılır. İyi niyetinden dolayı çok kötüye kullanılmışlardır. Yani iyi niyetleri her zaman kötüye kullanılır. Maalesef düşmanları, gizli düşmanları çoktur balık burçlarının. Ona karşı da dediğim gibi namazlarla, işte salatan tuncinayı, salavatlarla kendinizi böyle korumaya alın. Mutlaka düşmanlarınız, gizli düşmanlarınız yok olup gideceklerdir aziz dostlarım. Dostlar, ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. 0546 481 35 06 WhatsApp numaramdır. Ulaşabilirsiniz yıldızname çıkartmak için. Yıldıznamenizde neler oluyor? İşte önemli gelişmeler nelerdir? Ya da yıldız açıyoruz. İkili ilişkilerde uyum olup olmadığı konusunda size gerekli bilgileri veriyoruz. Aynı zamanda ben Batı astrolojisi eğitimi aldığım için horoskop çıkarılması konusunda olsun, uyum analizi, sinastri dediğimiz bir erkekle bir kadının evlenmek üzere olan bir erkekle bir kadının Venüslerine, Marslarına, Ay ve Güneşlerine, konumlarına bakarak işte evlilikteki durumları nasıl olur, anlaşma oranları nedir, bunları size bildiriyorum. Gerek yüz yüze konuşarak, gerekse sevgili dostlarım mail adresinize atarak astroloji değerlendirmesi, yıldızname bakımı, su falı bakımı hepsiyle karşınızdayım. Spiritüel danışmanlık da vermekteyim. Aynı zamanda astroloji danışmanlığı da vermekteyim sevgili dostlarım.
0546 481 3506 dediğim gibi benim WhatsApp numaram. Arayın, konuşuruz, anlaşırız sevgili dostlarım.